Sevgili perdeciler, Efor Ankara'dan merhabalar. Evet, Efor grubun Altındağ şubesindeyiz efendim. Bünyesindeyiz ve etkinliğimiz devam ediyor. Görmüş olduğunuz bu ürünlerin tamamı Salim abiye gidiyor. Salim abi merhaba. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Terledim biraz.
Olacak.
Bu veci var ya, bu veci Allah'ın cezası vecimiz var ya. Benim canımı çıkarttı vallahi.
Veci'yi bir çekelim mi yakından?
Çeksin çeksin. Veci'yi bir çeksene. Gel gel buraya gel gel.
Veci bir el sallasın.
Gel.
Şu an ne diyeceğimi bilemedim.
Yükle oğlum, yükle. Yükle, ağzıma tükürdüm zaten, yükle.
Salim abi var ya, onun için.
Yükledik.
Evet, Salim abi bu kadar çok ürün. Yangından mal mı kaçırıyoruz?
Yok abla.
Efor burada. Efor yanı başınızda.
Abla sana bir şey söyleyeyim mi? İçeri çakma mal dolu zaten.
Evet.
Parayı getirip alsınlar. Ben verdim aldım yani.
Ha, diyorsunuz ki bastırdım parayı, aldım ürünü.
<laughs> Yapacak bir şey. <laughs> Ya öyle de ayıp olur da. <laughs> Öyle ayıp olur da. Verdik aldık. Herkes versin, yapsın. Güzel şu an. Ticaret dönsün. Hareket olsun. Vallahi terledim. Kendim de yüklüyorum. Yüklesinler. Gelsin yüklesinler abla. Gelsin yüklesinler.
Sebebini söyleyelim.
Karlı.
Karlı, çok uygun fiyatlara.
Çok karlı. Yok çok karlı şimdi Allah için. Yani Adem'in de hakkını yemeyelim, karlı.
Evet, evet.
Allah için karlı.
Evet, evet.
Biz destek değil bu. Asıl onun bize desteği bu.
Sizin ağzınızdan Efor'u bir dinleyelim mi?
Ya benim arkadaşım şimdi benim ağzımdan dinlersek herkes der ki ya arkadaşını savunuyor der ama Allah için bu destek yani. Benimki destek değil. Aslında onunki destek. Bu fiyatlara çok güzel. Hem fiyatlara güzel. Kazançlı.
Neler aldınız mesela? Neler var?
Abla bende bayağı desen oldu ya.
Hı hı.
Bende bayağı bende çok desen oldu ya. Ya her desen neredeyse 20-30 top oldu. Güzel yani. Allah bereket versin.
Kullanın koşucu ürünleri.
Ben de bugün kampanyaya gireceğim şimdi bu ürünlerle.
Evet. Ben hep diyorum zaten alın, kampanyalı alın, kampanyalı da satın diyorum.
Allah bereket versin. Ben de şu an kampanyalı gireceğim. Evet ben de kampanyalı gireceğim.
Evet, evet.
O yüzden aldım. 20, neredeyse her desenden 20'şer 30'ar top var. Güzel. Karlı.
Bir durum daha var, haberiniz var mı bilmiyorum. Nakit alamayanlar için 12 ayda vade yaptı Adem Taşçıoğlu.
Ya ben nakit aldım. Ben nakit aldım. İşte, tabii arkadaşlarımızdan alamayan olursa da gelsin vadeli alsınlar.
Tabii, tabii, elbette.
Vadeli alsınlar. Karlı güzel.
Güzel bir fırsat.
Onu da Adem'le görüşsünler. Nereye yaparlarsa.
Evet, evet, evet.
<laughs> Köfte yiyeceğim abla şimdi. Köfteye gidiyorum ben.
Acıktım mı diyor.
Yeter dayı şu dünyanın malını yükledim. Halime bir bak ya. Yemem lazım ya.
Peki bir soru daha soracağım. Ondan sonra sizi köftenin başına yollayacağım.
<laughs> Tamam abla.
Biliyorsunuz tatil etkinliğimiz güzel geçti. Antalya'yı salladık.
Çok keyifliydi.
Çok güzel bir gala gecesi.
Çok keyifli. Bilmiyorum böyle bir program hangisi yapabildi?
Hemen arkasından.
Bak hangisi yapabildi bilmiyorum. Taş atayım azıcık. Ya bırak beni biliyorsun azıcık taş at.
Ben yorum yapmayayım, buyurun.
Daha ben taş atayım. Sen çünkü gidiyorsun hepsine ya. Böyle bir programı kim yapabildi bilmiyorum ama şimdi estire estire bak bir program daha yapacağız, o zaman görsünler neler oluyor.
He.
Bak neler oluyor görsünler.
Tarih de aslında belli ama şimdi demeyelim, erken mi olur?
Onu Adem söylesin. Benim söylemem olmaz ama ikinci bir şey daha söyleyeyim mi?
Evet.
Çekememezlik yapıp da hani ya benim şey çamurlamasınlar, çamurlamasınlar lütfen. Burada keyifli iş dönüyor.
Sadece şunu diyelim.
Burada keyifli iş dönüyor.
Evet, sadece şunu diyelim o zaman. Efor evet Antalya'da bir tatil etkinliği gerçekleştirdi. Çok da başarılı oldu. Çok da oradan insanları mutlu yolcu etti.
Tabii çok güzeldi. Çok güzeldi.
Arkasından gelir gelmez ayağının tozuyla kollarını sıvayıp bir etkinlik kararı aldı. Üst üste Efor'da neler oluyor?
Söyleyeyim hepsini.
Söyleyin.
İyi ürün geliyor.
Bayağı bağlantılı ürün geliyor. Bildiğim kadarıyla galiba bir fabrika anlaşması var galiba.
İnşallah.
Tam detaya girmeyelim. O yüzden bu kadar mal geliyor. Onu da kendi kar ediyor, karlı da satıyor.
Tabii.
Onun da avantajı bize oluyor.
Sadece şunu söyleyelim. Ekim ayında beklesinler. Ekim ayında Efor Grup Ankara bir tatil etkinliği daha yapıyor.
Neler oluyor? Bak neler oluyor. Ben görüşeceğim ilk. O mikrofonu senin elinden alıp ben senin yanına geleceğim bir dahakine.
Tamam abi gel, beklerim.
<laughs> Bir dahakine ben senin yanına geleceğim.
Tamam. O zaman eforcuları bir davet edelim buraya. Sadece eforcuları mı? Türkiye genelinden bizi izleyen tüm meslektaşlarımızı hesaplı alışverişe davet edelim.
Ya hepsini, Türkiye'deki hepsini davet ediyoruz. Beni de tanıyan çok fazla arkadaşım var.
Evet, buyurun.
Hepsine teşekkür ederim. Gelsinler. Gerçekten hem avantajlı fiyat var, hem güzel ürün var. Ben bu götürdüğüm ürünlerden ben perakendeye çıkıyorum ama toptanı da çok fazla gelen var. Onlara da satıyorum.
Elbette.
Allah bereket versin.
Alırken kazanmak lazım.
Alırken kazanmak lazım. Bu alırken kazanç oldu bize. Güzel oldu. Allah razı olsun. Adem de eline koluna sağlık. Bu bir keyif oldu.
Evet.
Güzel oldu. Köfteye de teşekkür ederim ayrıca.
Afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol abla.
Efendim sizi işinizden alıkoymuyoruz.
Ben yüklüyorum.
Devam edin atmaya.
Görüşürüz abla.
Değerli sektör mensupları, değerli perdeciler. Efor Grubun bünyesinde bulunmaya devam ediyoruz. Efor Grup bir etkinlik düzenledi. Etkinliğinin ikinci günü, yarınsa son günü. Elinizi çabuk tutun. Sadece bu güzel ürünlerde nakitte indirime gidilmedi. Fazla makas ara açılmadan 12 ayda vade yapıldı. Yani bir yıl vadeli alışveriş size imkanı sunuyor Efor. Efendim çıkın çıkın gelin.